Arkadaşlar, hukuk programları arasından tercih yaparken göz önüne almanızı önereceğim kriterler şunlar. Bir, mutlaka yüzde otuz İngilizce olmalı. İngilizce bilmeyen herhangi bir üniversite mezununa ihtiyacın hızla düştüğünü göreceksiniz. Birçok hukuk bürosu İngilizce bilmeyen hukuk mezununu işe almıyor şu anda. Ama hocam ben ceza hukukçusuyum ama bilmem başka bir hukukçu. Hiç fark etmez arkadaşlar. Değişen dünyayı takip edebilmek için, müşterilerle iletişimde bulunabilmek için, yurt dışında kongrelere gidebilmek için İngilizce hukuku tercih etmenizi öneriyorum. İki, lisans programı içinde stajı destekleyen. Üç, Erasmus programlarını destekleyen programları tercih edin. Dört, sınıfta tartışma ortamı olan programları tercih edin. Küçük sınıfları tercih edin. Bunlara baktığınızda vakıf üniversitelerinin genellikle öne çıktığını göreceksiniz. Çünkü yüzde otuz İngilizce programları var ve birçoğunda sınıflar devlet üniversitelerine göre daha küçük. Bunların arasından tercih yaparken stajlara ve değişim programlara bakmanızı öneriyorum.